Evet, üretime devam. Ee, Koca İbrahimlerin, Yaşar Aga'nın evindeyiz. Hemen Yaşar Aga burada canlı. Bunu abi şeyde paylaşmayacağız, sosyal medyada. Bugün yirmi...
Benim oğlum da görüyor mu onu? Ergün Ergün.
Yok yok. Burada aile yatıyorlar.
Yok yok. Ee, Arife Alan var.
Ailede.
Ee, bugün saat e, tam öğlenleyin Ali Fuat Paşa'da buluştuk. Saat on ikide, pardon, tam on ikide. Bugün yirmi dört Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi, Göynük Pazarı günü. Evet, az önce makarna kesmişlerdi. Evet, makarnalar orada. Şimdi de mantı yapılacak. Kayseri mantısı. Evet.
Niye bizim Karadeniz mantısı olmuyor, bu Kayseri oluyor? Biz, bi- biz oldu olası biz bunu biliyoruz.
İşte ben Kayseri'de askerlik yaptım ya, orada hep
Ay ayağıma saplanıyor.
He he.
Kayseri mantısı, Kayseri mantısı. Televizyonda da hep, televizyonda da öyle görüyoruz sürekli.
Adı oradan kaldı. He he, öyle deniyor.
Kıymalı.
Bir kaşığa şey kırk tane sığdırıyoruz diyorlar.
Adamlar. Aynen.
Kayseri arkadaşlarım da vardı benim. Esprisi çok yani.
Evet, kapatıyorum videoyu.